Kopar.
Mesut Bey hoş geldiniz. Selam. Dım, da da dım, da da dım.
This shit is catchy.
Ya chat niye konuşmuyorsun? Tutku selam.
WhatsApp business çalar Dubai'den konuşurken mahallende kahveden işleri büyüttü Batu Flex harbiden ciddiye alamam hisleri bir daha ben faaliyette bir değil ifaden dinledik
Black Dream hoş geldin. İnsi Bulay hoş geldin.
Göt gibidir herkes de var zaten başarmak düşük ihtimal tek taş değil kendime aldım
Selam Başak. Selam Blackinto.
Patlar başlar festival çünkü tamamlandı bitti teslimat bugün Rus'u ve de Bulgar'ı seçtim bak saçları sapsarı hepsi de orijinal.
İstanbul, Rotterdam ve sahne. Döktüm şurubuma Bombay cane. Rahat ol tokat tüm tüm mahalle. Her semte çekelim sandalye. Bam bam Fatih hocam gibi bam bam. 10 kişi düşmanım biri kankam. Elim kolum uzun isim saymam. Takım kalabalık hepsi hayvan. Artık canım tatlı tatlı senden bile. Konum isteme benden ne olur. Yoksa bu çok kişi yalan olur. Kovanlar yeni mermi doğurur. Artık kanım deli deli zaten.
Ne yapıyorsun Black?
Senden olur. CNC Avrupa
Yine fake hesaplar basmış buraya. Ne yapayım? Hasmın çok Başak pembeyse göz kırp alem delikanlı olsun. Vay sana bir göz kırparım. Sana bir göz kırparım.
Gezdim salakta Amsterdam'da Volvo ve Cooper
Boş yapma buradaki. Rahat duramıyorsun.
Okey çektik biz fişi.
Vallahi oturmuşum kendime yayınımı yapıyorum. Yeminime Kur'an kimseyle işim yok.
Okey çektik biz fişi coffee shop baba no paparazzi. Çok yoğun trafik Valla İstanbul Paris Rotterdam Amsterdam gördüm defalarca halis. Gezdim yaya yoktu polis çete her şekilde.
Şu pembe şey değilse kötü duruyor. Ziktiri git. Ziktiri git buradan. Değiştirmeyeceğim.
İstanbul Berlin Viyana geziyoruz son ses keke.
Buna başıma ne gelirse dilim yüzümden geliyor.
Bahanem olmasın sakın birileri ama düşürürüm tek tek.
Dert çek canım dert çekerek gider. Al dumandan kuş uçarak gider. Buralardan hiç yol geçmez.
Susun.
Da, 10, 1. E bine, bine, lasă așa. Am să cânt și eu o piesă, cea mai nouă melodie pentru toată lumea prezentă, pentru toți frații noștri și pentru cei care nu mă cunosc. Sunt Ionuț Cercel, băiatul Petrică Cercel.
Geliyor.
Ușor, doar eu și chitara pe spate. Iau. Da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem De romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii.
Yali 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 aduma duma da da duma duma da.
Dumla, dumla, da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România.
Acaba geriye gidince pantolon yani ne görecek yani? Bu da deli yaptı kendi buralarda. Ayak o ayağım.
Nu contează cine ești sau ce limbă vorbești, asta e țara ta.
Düşman götüne.
România. Nu contează cine ești sau ce limbă vorbești, asta e țara ta, România. Solo, ia uite cea mai nouă. Ai cu moldoveanul, cu ardeleanul, bucureșteanul, haide sus țiganul și cu olteanul, cu moldoveanul, Ardeleanul.
Keleş gibi. Çok iyi bu.
Da, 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 da. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de români.
Sen Başak niye?
Chiar dacă
Başak niye böylesin? Nasıl olmayayım ki?
Suntem de romanii, iali, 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 da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de
Başak koltuğuna bakabilir miyim ben?
La dum la da, da dum la dum la da.
Ay kırlatıyor sandım. Bak canım dur göstereyim. Buyurun efendim koltuk tanıtımı merhabalar. İkinci el koltuk verilir arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Zion'un son model tasarımı pembeli siyahlı.
Nu contează unde stai sau ce dialect și că-i țara ta.
Canım koltuğum bir saniye neler yaşadık ya. Ay ben neler yaşadım ben bunda ya.
Nu contează unde stai sau ce dialect ai, distrează-te și bă că-i țara ta.
Kurban oldum.
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești Ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali.
Defne hoş geldin.
Da dum la dum la da, da dum la dum la da.
Zion'dan marka koltuğun aynısı. İyi mi sen? İyi aşkım iyi bak.
Dum la dum la da.
Aylardır ben buradayım bak. Bak bunları var. Uçuş modu var. Hop hop. Bak şimdi. İniyorsun çık, dur çıkamıyorum şimdi de. Güzel aşkım ya. Selam.
Nu contează cine
Ben niye böyle durmuyorum aşağıda duruyorum? Çıksam ya biraz daha. Dur.
Asta e țara ta.
Ama ayaklarım da engin ya.
Nu contează unde stai sau ce dialect ai, distrează-te și bă că-i țara ta. Chiar dacă ești
Kırılmaz alınır hani o zaman. Al aşkım ya.
Suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean,
Aa bana aynısı geldi. Bir de Karabağlar'dalarmış. Buradalarmış. Hemen kurup getirdiler.
Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de
Ay yoruldum ya. Hadi PK.